Nihal'imin sevdiği gibi pişirdim patlıcanı. Hmm, ağzına layık.
Teşekkür ederim.
Ne tatlı var?
O sürpriz işte.
Ah, geldiler mi?
Heyecanlanma, otur yerine. Yok daha kimse.
Of ya, gelsinler artık.
Acıktı.
Yeni arabayı merak ediyorum.
Amma heyecan yaptın yani Bülent. Hiç mi araba görmedin?
Ya.
Adnan Bey doğum günü hediyesini şimdiden almış, öyle mi?
Öyleymiş.
Çok güzel bir jest bence.
Dur bakayım.
Geldiler.
Yavaş. Ya bu çocuk büyüyeceğine küçülüyor vallahi.
Ya çok şahane. Süper bir şey.
Beğendin mi?
Bayıldım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kazasız belasız inşallah.
Çok güzel. Güle güle kullanın.
Ya binebilir miyim?
Binemezsin. Sorulur mu? Bin tabii.
Hey.
Hey. Öbür tarafa. Beşir. Gaza dikkat et.
Tamam.
Hadi iyi akşamlar.
Hayırlı, uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Pencereden gördüm arabanı.
Adnan'ın doğum günü hediyesi.
Ne kadar zarifsiniz.
Bihter'e layık olmaya çalışıyorum.
Beğendin mi?
Çok güzel canım. Güle güle kullan. Ne kadar sevinmiş bakın. Böyle olacağını tahmin etmiştim.
Hadi yukarı. Bizim de size bir sürprizimiz var.
Gerçekten bir sürprizimiz var.
Çok merak ettim.
Ben de. Gözlerimizi de kapayacak mıyız?
Yok artık.
Çok sevineceğiniz bir şey.
Merhaba.
Elif, seni burada görmek ne güzel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım hoş geldin.
Barışmışlar.
Çok sevindim, çok. Aferin size.
Büyük bir hatadan döndük.
Hadi geç.
Oturun, oturun. Gerçekten çok güzel bir sürpriz oldu.
Söylemediler mi size?
Yok.
Niye haber vermedin? Akşam bir yerde kutlardık.
E bu arada geçen zamanı önemli kılardı. Biz unutmaya karar verdik.
En iyisi.
Yemekte birlikteyiz değil mi? Hemen kaçmak yok. O zaman söyleyeyim, hazırlasınlar hemen.
Ben söylerim.
Çok mutlu ettiniz beni. Çok.